Saç ekiminden olumlu bir sonuç alabilme için gerekli kriterler öncelikle hastanın iyi seçilmiş olmasıdır. Hastanın bu operasyona uygun olup olmadığının belirlenmesi de doktor tarafından yapılan değerlendirme sonunda anlaşılır. Hastanın gerçekten ihtiyacı var mı? Hastanın ihtiyacı olan bölgelere ne kadar saç ekilmesi gerekiyor? Hastanın saç ekim e, yapılabilecek donör alan, yani saçın alınabileceği alanda yeterli saçları var mı? Saçsız alana yapılacak bu ekimler yeterli kadar e, yoğunluk sağlayabilecek mi? Bunların belirlenmesi çok önemlidir. Ve e, bu başarılı bir operasyon sonrasında uygun aday ile yapıldığında planlama da çok önemlidir. Başarılı bir planlama, saçın ön taraftaki sınırının belirlenmesi, saç sınırının doğal şekilde oluşması, saç sıklığının yeterince hangi bölgelerde ne kadar olacağının belirlenmesi ve buna göre operasyonun yönlendirilmesi çok önem arz etmektedir. Ve sonrasında da hastanın saçına bakımı, hastanın beslenmesi, sonraki dönemlerde gerekirse P R P'dir, mezoterapidir, ilaç tedavileridir, yüzeyel, yüzeyel olarak uygulanabilecek solüsyon tedavileridir. Bunların uygulanması başarıyı artırmaktadır.